Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün sizlere erken boşalma cerrahisinden, yani selektif dorsal nörotomi ameliyatından bahsetmek istiyorum. Evet, erken boşalma için cerrahi bir tedavi var mı? Herkesin aslında merak ettiği, keskin bir çözüm aradığı hastalıklardan birisi erken boşalma. Erken boşalma en sık görülen erkek cinsel işlev bozukluğu. Yani her 3 erkekten birisi ömrünün bir döneminde erken boşalma şikayetiyle karşı karşıya geliyor. Peki bu hastalara ne zaman biz cerrahi tedavi öneriyoruz? Erken boşalmanın farklı tipleri var. Birincil, ikincil, primer, sekonder dediğimiz ve değişken, subjektif dediğimiz 4 farklı ana başlıkta inceliyoruz. En çok muzdarip olan, en çok sıkıntı çeken grup primer erken boşalma. Yani yaşam boyu erken boşalması olan ve bir dakikanın da altında boşalan, boşalma kontrolünde ciddi problem yaşayan hasta grubu. Bu hasta grubunda hayat kalitesi, psikolojik faktörler çok etkili ve bu hastalar gerçekten bu durumdan çok ciddi manada müzdaripler. Bunlarla ilgili bazı tedavilerimiz var. Öncelikli olarak cinsel terapi, psikoterapiler deniyoruz. Fayda etmediği durumlarda ilaç tedavisi gibi tedaviler deniyoruz. Daha sonra penis başına dolgusu gibi lokal anestezi altında uyguladığımız işlemler var. Onları deniyoruz. Bunların hiçbirinde hastamızda çözüm sağlayamamışsak mutlaka bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü yaş ilerledikçe ereksiyon kalitesi de düştüğü için bu hastalar ikinci ereksiyonu sağlayamıyor ve cinsel yaşamları ciddi manada olumsuz etkilenmeye başlıyor. Tabii ki sadece ileri yaşlarda yapmıyoruz. Genç yaşlarda da eğer erken boşalma çözümsüz bir problemse hastayı bu çözümsüzlük içerisinde bırakmıyoruz. Ameliyat nasıl yapılıyor? Ameliyat penisin üst kısmında duyu sinirleri bir demet şeklinde taşınıyor. Bazı hastalarda atıyorum 5 tane sağda 5 tane solda ya da 4 tane sağda 4 tane solda gibi bir sinir ağı var. Bu 360 derece penisimizi sarıyor ve penisin tüm duyusunu alıyor. Bu şunun için önemli. Hastaların bazen penisin alt kısmında çok ciddi hassasiyeti olabiliyor veyahut da penis başında çok ciddi hassasiyeti olabiliyor. Biz zaten bu hastaların sinir haritasını çıkardığımız zaman bu sinir haritasında sinir yoğunluğu nerede fazlaysa hastanın da orada fazla hassasiyeti olduğunu görebiliyoruz. Gözümüzde de bunu teyit etmiş oluyoruz. Evet, hastanın şikayetleriyle anatominin birebir uyumlu olduğunu ben birçok vakada gözlemleyebiliyorum. Hastanın sinir haritasını çıkardıktan sonra belli bölgelerde yeterli oranda sinir bırakacak şekilde ayırıyoruz ve diğer sinirleri haraplıyoruz. Bunun bazı özel teknikleri var. Kliniğimizde özel uyguladığımız bazı özel teknikler var. Bunlarla o bölgede duyuyu etkilemeyecek kadar siniri bırakıyoruz. Kalan sinirleri özel tekniklerimizle haraplıyoruz ve yok ediyoruz. Böylelikle hastalarımızda yüksek başarı ile boşalma kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ameliyattan sonra hastalarımız bize şu cümleyi kuruyorlar. Boşalma kontrolümü sağlayabiliyorum. İstediğim zaman boşalıp istediğim zaman boşalmamı tutabiliyorum. Bu çok önemli bir şey. Bizim de başarıda istediğimiz kriter bu kriter. Genellikle hastaların en azından 3 dakika üzerine çıkmasını istiyoruz ama istediğimiz faktör burada boşalma kontrolünün başarılı bir şekilde sağlanabilmesi. Hastaların bu konuda en çok merak ettikleri şey ereksiyonumu tamamen kaybeder miyim ve hissizlik yaşar mıyım? Hissizlik yaşama şansınız bu cerrahiden sonra yok. Çünkü biz belli sayıda siniri orada bırakıyoruz. Her bölgenin duyusunu yeterli şekilde alacak şekilde bir sinir geride kalıyor. Bu nedenle kesinlikle bir hissizlik yaşama şansınız yok.
Ereksiyonu kaybetme ihtimaliniz tamamen sıfır. Çünkü burada sadece duyu sinirleriyle ilgili bir işlem yapılıyor. Ereksiyonu sağlayan sinirler yüzeyel taşınmıyor. Penisin arka kısmından, penis kökünden girip iletiliyor. Zaten vücutta hiçbir önemli yapı yüzeyel taşınmaz. Hepsi derinde taşınır. Mesela aort önemli bir organdır. Karnımızın arka duvarında taşınır. Kesinlikle yüzeyel olmaz. Hayati organların böyle bir durumu yoktur. Özetle erken boşalma cerrahisi güvenli, hızlı uygulanabilen etkin bir cerrahi. Bu konuda merak ettiğiniz konular varsa, sorular varsa direkt olarak bize ulaşabilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz.